Sanki Rüzgar'ın büyümüş hali, inanamadım. Baksana. Akraban falan olmasın?
Tanımıyorum. Bizim oralardan biri işte.
Evladı olduğunu anlar mı acaba? Doğumunda öldü deyip senelerce sakladım. Kan çeker mi acaba?
Bu kimin oğlu? Kendal Bey'in oğlu mu?
Defol git hayatımızdan.
Beni burada tutan bir şey var. Hadi sen de yardım et, ağzını açalım bari. Gitmek istesem de gidemeyecekmişim. Gitsem de koşa koşa geri dönecekmişim gibi. Adını koyamadığım, özlediğim bir şey.
Bana ver şu silahı hemen! Yeter! Bırak şu silahı artık!
Cesaret ölmek ya da öldürmek değil Baran. Yaşatmak ve inadına yaşamak. İnadına yaşamak Baran. Baran! Benden bir şey saklıyorlar. Özlem, Kendal, Narin, hatta Fırat bile. Fırtınada kaybolduğum zaman annem bana sormuştu. Bir tane daha oğlum varmış, özlüyor musun demişti. Hem de her gün demiştim.
Senin ilk çocuğun ölmedi. Oh, oğlun yaşıyor.
Sevgili kocanın kundağına sarıp sarmalayıp ellerine bıraktığı Kadriye Hanım ne yapmış?
Ya ben oğlumun mezarını kazıdım. Ben bu ellerle oğlumun mezarını kazıdım. O mezarda oğlum yoktu. Yoktu. Benden çaldığınız oğlum nerede?
Senin oğlun Baran.
Ana!
Bir gün ortaya çıkacağından çok korktum. Ama inan bana, Baran sana ana diyemeyecek.
Nereden biliyorsun?
Çünkü ana demek o kadar kolay bir şey değil. Söylersen sen oğluna kavuşmuş olmayacaksın. Sadece Baran anasını kaybetmiş olacak. Aslında sen de biliyorsun sana ana diyemeyeceğini.
Ne yaparsan yap ölmüyorum değil mi Narin? Neyi engelleyeceksin ha? Neyi engelleyeceksin?
Bırak beni!
Yaptıklarının cezasını çekeceksin. Duyuyor musun beni? Çekeceksin. Sana ait olmayanlardan elini çekeceksin. Duydun mu beni? Yüzüme baksana Kadriye. Yüzüme baksana. O gözyaşlarınız hiçbir işe yaramaz. Ben yıllarca ağladım. Hiç kimse bana acıyıp da oğlun yaşıyor demedi. Sakın sizi affedeceğimi falan sanmayın. Bize çok büyük bir oyun oynamışlar.
Senin o treni 20 yıl önce kaçırdım.
Bana neden yaptınız?
Senin doğurduğun Baran ben değil. Sen bu Baran'ı yeniden doğurabilecek misin? İçinde sadece ateşle öfke olan Baran'ı yeniden doğurabilecek misin? Baran gel demem, gelemem.
Geçmişi değiştiremeyiz. Ama gelecek bizim elimizde. İzin versen kaderini baştan yazarken sırtını dayadığın, gölgesinde soluklandığın ağacın olayım. İzin ver annen olayım Baran.
Anne.